Selam hepinize. Bugün biraz farklı bir konuyla karşınızdayım. Bugün kalbini eline almış ve huzurunuza gelmiş Perihan olarak, yol arkadaşınız olarak buradayım. Benim yolum senin yolundur. Birçoğunuz beni bir şeyler anlatan, bir şeyler aktarmaya çalışan biri olarak tanıdı. Oysa benim yola çıkış sebebim çok bambaşkaydı. Kendimi şifalandırmaya çalışırken başkalarına da şifa olduğunu görmeye başlayan bir Perihan. 10 yaşında gördüğü bir rüyadan sonra değişen ve bütün bu yıllar boyunca herkesi kendi gibi sanan bir Perihan. Bu 3 dakikaya sığmayacak bir hayat hikayesidir benim hikayem. Çok şükür her şey şimdi ve şu anda beni senin huzuruna getirip beni sana hizmet ettirebilmek içindi. Elhamdülillah aldım, kabul ettim. Bundan sonra yolu birlikte devam edeceğiz. Öyle inanıyorum. Biliyor musun? Bu kadar şey anlatıyorum. Hiçbirinin altı boş değil. Hep söylüyorum. Benim yürüyemediğim, konuşamadığım, göremediğim, duyamadığım bir dönemim oldu. 2008'de MS tanısıyla sanki prize takılmış gibi bütün bedeni, omurgası, eklemleri, kemikleri, kasları, gözleri, bedenimdeki her hücrem elektrik kablosuna takılmış gibi zangır zangır titreyerek hastaneye gittiğimde, acil tetkikler yapmaya başladığımda ilk konulan şey 9. ve 5. sinir arızasıydı. Çünkü beynim artık patlamak üzereydi omurgamdan yukarıya doğru yükselen enerjinin akımıyla. Hızlıca tetkikler yapıldı. Ön tanı MS. Sonrasında ileri tetkikler için bir sürü randevular, bir sürü zaman dilimleri. Nasıl başladım biliyor musun? İlk önce bir ağır bir ataktan sonra, çünkü eczanede bir dolabın üstüne düşmüştüm ve başımın bu tarafında gözümün kenarından 13 tane dikişlik bir açıklık oluşmuştu. Önce dedim ki Rabbim, gidecek bir yerim yok, sığınacak başka bir kapım yok. Kırdım dizlerimi, büktüm boynumu, geçtim huzuruna. Ben bir şey yapamıyorum, bana yardım et. Sonrasında eğitimler, meridyen çalışmaları, meditasyon, nefes teknikleri, çakra çalışmaları ve çocukluğumdan bu yana sakladığım ellerim, ellerimdeki enerjinin kontrolü için yaptığım çalışmalar. Şimdi burada seninleyim ve benim yolum senin yolun. Bu hikayede daha çok şey var anlatacak. Belki ileride. Sevgiyle kal.